Yağmur, İstanbul'un dar sokaklarını döverken, boğazın sularına karışan gözyaşlarım gibiydi. O an, ellerim titreyerek telefonumu tuttum ve aradığım numara çalarken kalp atışlarım kulaklarımda yankılandı. Berk. Ben Doruk. Seni gördüğüm andan beri. Tanrım, bu nasıl bir delilik? Sesim kırılmıştı, sanki Boğaz Köprüsü'nün altından geçen gemilerin kornaları gibi boğuk ve acılı. Ama o sadece güldü o derin, sıcak kahkahasıyla ki, beni ilk kez Galata Kulesi'nin gölgesinde yakalayan ses buydu. Doruk, deli misin? Gece yarısı arıyorsun, yağmur altında mı kaldın yine? Bilmiyordu. Hiçbir şey bilmiyordu. Ve ben, o bilmediği gerçeği öğrendiğimde, dünyanın en derin uçurumuna düşmüş gibi hissedecektim. Her şey, o sıradan bir sonbahar akşamında başlamıştı. Ben, Doruk, otuz iki yaşında bir mimar, Beyoğlu'nun eski apartmanlarında yaşayan, ailesiz bir adam. Annem, ben doğduğumda terk etmişti beni ya da öyle sanıyordum. Babam, bir inşaat işçisi, beni büyütürken hep suskundu. Annen gitti, oğlum. Unut gitsin, derdi, sigarasını içerek. Yıllar geçti, ben büyüdüm, ama içimde bir boşluk kaldı. Aşk mı? Denemiştim. Kadınlarla, erkeklerle ama hiçbiri kalıcı olmadı. Ta ki Berk'e kadar. O akşam, bir arkadaşımın davetiyle İstiklal Caddesi'ndeki küçük bir kafeye gitmiştim. Yağmur çiseliyordu, sokak lambaları sisle sarılıydı. İçeri girdiğimde köşede oturan adamı gördüm. Uzun boylu, omuzları geniş, koyu kumral saçları alnına düşmüş, gözleri zeytin yeşili sanki Ege'nin derin sularını yansıtıyordu. Elinde bir kitap, Nazım Hikmet'in şiirleri ve dudaklarında hafif bir tebessüm. Kalbim durdu. Sanki o an, İstanbul'un kalabalığı silinmişti, sadece o ve ben vardık. Yanına oturdum, saçma bir bahane uydurarak, affedersiniz, bu kitap mı? Nazım'ı severim, ama bu sayfa. Aşk şiiri mi? O baktı bana, gözleri parladı. Evet, ben sana mecburum diyor. Sen? Aşkı biliyor musun, yabancı? Adı Berk'ti. otuz yaşında bir ressam, Kadıköy'de yaşayan. Konuştukça saatler geçti. Yağmur dışarıda şiddetlenirken, içimde bir fırtına kopuyordu. O gece ayrılırken elini tuttum. Parmaklarımız birbirine değdiğinde, elektrik çarpmış gibi oldum.
Yine görüşelim, dedim. O güldü, neden olmasın? İstanbul, yalnızlar için fazla büyük. Ertesi gün, mesajlaştık. Sonra buluştuk. Beşiktaş'ta bir balıkçıda rakı kadehleri tokuşturduk. Konuştuk, çocukluğundan, annesinin onu terk etmesinden evet, o da annesizdi. Babam öldü, ben on umdayken. Annem. Kim bilir nerede, dedi hüzünle. Ben de anlattım kendi hikayemi. Sanki aynaya bakıyordum. İkimiz de yaralıydık ama birbirimizde teselli buluyorduk. Günler haftalara döndü. Berk'le her buluşma bir rüya gibiydi. Sabahları Moda sahilinde yürüyüşler, akşamları Sultanahmet'te kahveler. O, resim yaparken izlerdim onu fırçası tuvalde dans ederken, gözleri odaklanmış, dudakları hafif aralanmış. Bir keresinde elimi omzuna koydum. Dönüp baktı, Doruk, sen farklısın. Sanki yıllardır tanışıyormuşuz gibi. Öptüm onu o an. Yağmur yine yağıyordu ama bu sefer ıslanmak umurumda değildi. Dudakları yumuşaktı, tadı tuzlu ve tatlı boğazın rüzgarı gibi. Aşk buydu. Gerçek aşk. Ama İstanbul, sırlarını kolay kolay vermez. Bir akşam, Berk'le Nişantaşı'nda bir sergiye gittik. Orada, eski bir fotoğraf albümü gibi sergilenen aile portreleri vardı. Bir fotoğraf dikkatimi çekti. İki bebek, aynı battaniyede sarılı, anneleri gülümseyerek bakıyor. Altında yazı, Kayıp İkizler, bin dokuz yüz doksan üç. Kalbim sızladı. Ben bin dokuz yüz doksan üç doğumluyum. Berk'e döndüm, ne garip, değil mi? O, omzuma yaslandı, evet, ama bizde kayıp yok artık. Sen varsın. O gece, eve döndüğümde, babamın eski sandığını açtım. Tozlu fotoğraflar arasında bir mektup buldum. Annemin el yazısı, Doruk'um, seni bırakmak zorunda kaldım. Ama bir sırrım var. İkiz kardeşin Berk'i de doğurdum. Onu başka bir aileye verdim, seni babanla bıraktım. Affet beni. Dünya başıma yıkıldı. Ellerim titredi, mektup yere düştü. Berk. Kardeşim mi? Aynı anneden. Aşkımız bir yalan mıydı? Sabah aynaya baktım. Gözlerim kan çanağıydı. Telefonu elime aldım, Berk'i aradım. Gel, konuşmamız lazım. Sesim titriyordu. O geldi, endişeli. Ne oldu, Doruk? Hasta mısın? Mektubu gösterdim. Okudu, rengi attı. Bu imkansız. Oturduk, saatlerce sustuk. Sonra ağladı.
Ben de. Biz kardeş miyiz, diye fısıldadı. Evet, öyleydik. Aşkımız bir lanete dönüşmüştü. Ama yıkılmadık hemen. İstanbul'un sokaklarında dolaştık, boğaza baktık. Belki kader bizi buluşturdu, ama başka bir nedenle, dedim. O elimi tuttu, kardeşçe artık. Evet, aile için. Yine de içimde bir yangın vardı. Gece uyuyamadım, rüyalarımda onun dudakları, ama şimdi yasak. Günler geçti, ama o mektup gibi gölge her yere düşüyordu. Berk'le görüşmeye devam ettik, ama artık dokunuşlarımız farklıydı. Eskiden parmaklarımız iç içe geçerdi, şimdi omuzlarımıza dokunuyorduk kardeşçe, temkinli. İstanbul, tanığımızdı. Ayasofya'nın kubbesinde dua ettik, Topkapı Sarayı'nda tarihle dertleştik. Doruk, annemizi bulalım mı, diye sordu bir gün, çay bahçesinde otururken. Gözleri umut doluydu, ama altında korku vardı. Belki o, her şeyi açıklar. Razı oldum. Bu, aşkın küllerinden doğan bir bağdı artık. Araştırmaya başladık. Babamın eski defterlerinden ipuçları topladık. Annemin adı Ayşe'ydi, bir öğretmen, doksanlarda İzmir'den İstanbul'a göçmüş. İkimiz de D N A testi yaptırdık, sonuçlar aynıydı, doksan dokuz, dokuz uyumlu. Kardeş. Kelime, boğazıma düğümlendi. Ama pes etmedik. Bir dedektif tuttuk, ucuz bir adam ama iş bitirirdi. Ayşe Hanım, şimdi Antalya'da yaşıyor. Yalnız, dedi. Yolculuk planı yaptık. Otobüsle gittik, Ege'nin mavi sularını izleyerek. Yolda sustuk. Ne diyecektik? Anne, bizi terk ettin ama şimdi kardeş olduğumuzu öğrendik ve aşık olmuştuk mu? Antalya'ya vardığımızda güneş batıyordu. Otelimize yerleştik, sabah erkenden evine gittik. Kapıyı açan kadın, yaşlanmıştı, gri saçlar, yorgun gözler ama hala güzel. Siz kimsiniz, dedi titreyerek. Mektubu çıkardık. Okudu, gözyaşları aktı. Oğullarım. Tanrım, affedin beni. Sarıldık ona, üçü bir arada. Hikayesini anlattı, gençken, fakirlikten, babalarımızla anlaşamayınca bizi ayırmış. Beni babama bırakmış, belki bir akrabaya. Sizi korumak içindi, dedi hıçkırarak. Berk, elini tuttu, anne, anlıyoruz. Ama neden şimdi? O sustu, sonra, çünkü pişmanım. Her gün. O gün, aile olduk. Antalya'nın plajlarında yürüdük, balık yedik, güldük. Ama içimde, Berk'e bakışlarımda hala o eski ateş vardı. Gece, odama döndüğümde, pencereden denize baktım.
Neden o, diye sordum yıldızlara. Kader mi, yoksa bir oyun mu? Ertesi gün, anneyle konuştuk. Siz ikizsiniz, aynı günde doğdunuz. Yıldızlarınız aynı. Astrolojiye inanan biriydi. Belki buydu sırrımız. Döndüğümüzde İstanbul değişmişti. Berk'le atölyesinde çalıştık, o resim yapar, ben tasarımlar çizerdim. Bazen göz göze gelirdik ve o an zaman dururdu. Kardeşim, derdi gülümseyerek ama sesi titrerdi. Ben de, evet, en yakınım. Ama geceleri, yalnızken, rüyalarımda öpüşürdük yine. Uyanınca göğsüm ağrırdı. Bu bir çatışmaydı kalp ile vicdan arasında. Bir akşam tartıştık. Nedenini hatırlamıyorum, belki bir bakış, belki bir dokunuş fazla kaçmıştı. Doruk, dur. Bu yanlış, diye bağırdı. Gözleri doluydu. Biz kardeşiz, anlıyor musun? Aşk değil bu, aile. Koştum dışarı, yağmur yine yağıyordu. Galata'ya gittim, kuleye çıktım. Aşağıda ışıklar yanıp sönüyordu. Neden ben, diye haykırdım rüzgara. O gece telefon, özür dilerim. Konuşalım. Buluştuk bir meyhanede. Rakı içtik, sustuk. Sonra o konuştu, seni seviyorum, Doruk. Ama kardeş olarak. Bu yeter mi? Sarıldım ona, ağladık. Yeterdi. Belki. Ama kader durmuyordu. Anne hastalandı. Kanser teşhisi. Antalya'ya koştuk. Hastane odasında elini tuttuk. Oğullarım, mutluluğunuzu bozmayın, dedi zayıf sesle. Sırrı saklayın ama sevin. Öldü o gece biz yanındayken. Cenazesi sessizdi. Mezarı Akdeniz'e bakıyordu. Dönüşte uçakta Berk başını omzuma yasladı. Yalnız değiliz artık, dedi. Hayır, değildik. Annenin ölümü bizi daha da yakınlaştırdı ama aynı zamanda uzaklaştırdı. Yas tuttuk İstanbul'un köşelerinde. Ben işime gömüldüm, eski bir Osmanlı evini restore ediyordum Sultanahmet'te. Her tuğla, her taş sanki annemin hatırası gibiydi. Berk ise resimlerine sarıldı, tuvalleri karanlık, fırtınalı denize döndü. Sanat, acıyı emer, derdi. Ama biliyordum, içindeki fırtına dinmiyordu.
Bir gün, atölyesine gittim. Kapı açıktı, içeride bir tablo, iki silüet, boğazda sarılmış, ama aralarında bir gölge. Bu, biz mi, dedim. Başını salladı, evet. Aşk ve lanet. Oturduk, konuştuk saatlerce. Çocukluğumuzu, terk edilişi, birbirimizi bulmayı. Eğer bilmeseydik, diye sordum. Güldü acı acı, o zaman evlenir, mutlu olurduk belki. Ama şimdi. Sustuk. O an, elimi tuttu kardeşçe ama parmakları titriyordu. Kalbim hızlandı. Çekildim. Özür dilerim. Hayır, özür dilemesi gereken bendim. Wung T başladı o akşam. Arkadaşlarım bir parti düzenlemişti Beyoğlu'nda, eski bir konakta. Gittik, kalabalıktı. Müzik, şarap, kahkahalar. Berk, bir adamla konuşuyordu, yakışıklı, yabancı biri. Kıskandım. Tanrım, hala kıskanıyordum. Aralarına girdim, saçma bir şaka yaptım. Berk bana baktı, kaşlarını çattı, ne yapıyorsun? Dışarı çıktık, sigara içtik. Doruk, bırak artık. Benim hayatım var. Senin hayatın mı? Bizim hayatımız, diye patladım. Kavga ettik, seslerimiz yükseldi. Sen hala aşık mısın bana, diye sordu. Cevap veremedim. Koştu gitti, ben kaldım. Ertesi gün, özür için gittim. Kapıyı açmadı. Mesaj attım, konuşalım. Cevap, zaman ver. Haftalar geçti. Yalnızdım yine. İşe gidip geliyor, geceleri boğaza bakıyordum. Bir rüya gördüm, anne bize gülümsüyor, sevgi sınır tanımaz, diyordu. Uyanınca karar verdim. Gitmeliydim, uzaklaşmalı. Bir proje için Kapadokya'ya gittim, peri bacaları arasında, balon turları tasarlıyordum. Orada yalnızlıkta düşündüm. Belki özlüyordum kardeş olarak, dost olarak, her şey olarak. Telefon ettim, gel, buraya. Konuşuruz. Geldi, üç gün sonra. Balona bindik, gökyüzünde süzülürken. Aşağıda, vadiler, şarap renkli kayalar. Doruk, affet, dedi rüzgarda. Ben de korkuyorum. Sarıldık, gözyaşlarımız aktı. Kardeşiz, ama bu bağ kırılmaz. İndik, bir mağarada şarap içtik. Konuştuk, güldük. O gece ayrı odalarda yattık ama sabah kahvaltıda her şey normale dönmüştü.
Döndüğümüzde yeni bir sayfa açtık. Annenin vasiyetini okuduk, bir ev, İzmir'de, bize bırakmıştı. Gittik, eski bir taş ev. Temizledik, boyadık. Orada hatıralarını yaşattık. Berk, duvarlara resimler astı, ben, mobilyaları düzenledim. Bir akşam, terasta otururken, Doruk, seni seviyorum. Ama doğru yolla. Öptüm yanağını, ben de seni. Aşk dönüşmüştü platonik, derin bir sevgiye. Ama ihanet, beklenmedik geldi. Dedektifimiz aradı, bir sır daha var. Annemin günlüğü eline geçmişti. Okuduk, Doruk'u babasına bıraktım ama Berk aslında benim değildi. Onu evlat edindim ama biyolojik değil. Ne? D N A yalan mı? Hayır, günlüğe göre belki bir akrabadan almış ama kan bağı yokmuş. Kalbim durdu. Berk, sen kardeşim değilsin. O an, yıkıldık yine ama bu sefer mutlulukla. Göz göze geldik, terasta. Yani aşkımız gerçek mi, dedi titreyerek. Evet. Sarıldık, öpüştük yılların özlemiyle. Gözyaşları karıştı. Ama durduk. Yavaş olalım, dedim. Gerçeği sindirelim. Gerçeğin ağırlığı bizi sarsmıştı. İzmir'deki evde kaldık günlerce, günlüğü defalarca okuduk. Anne yalan söylemiş bizi korumak için. Belki evlat edinmiş ama D N A testi, akrabalık yüzünden yüzde doksan dokuz göstermiş. Şimdi ne yapacağız, diye sordu Berk, pencereden Ege'ye bakarak. Aşkı mı seçeceğiz, yoksa korkuyu mu? Elini tuttum, aşkı. Ama doğru şekilde. Konuştuk, plan yaptık. İstanbul'a dönmeden, yeni bir hayat kuracaktık belki burada, denize nazır. Döndüğümüzde arkadaşlarımıza anlattık sadece kardeş olmadığımızı. Bazıları şok oldu, bazıları kutladı. Bir parti yaptık, Beyoğlu'nda. Müzik çalıyordu, zeybek oynadık. Berk'le dans ederken, gözleri parlıyordu. Doruk, bu gerçek mi, diye fısıldadı. Evet, aşkım. Öptük birbirimizi, kalabalığın ortasında. İstanbul, alkışladı sanki. Ama Kaotro, beklenmedik bir telefonla geldi. Berk'in babası, evlat edinen ailesinden biri aradı. Oğlum, bir sır var. Annen. Gerçek anneniz değil. Detaylar döküldü. Annemiz Ayşe, Berk'i gerçekten doğurmamış, bir anlaşmayla almış.
Ama duygusal bağ gerçekti. Neden şimdi, diye sorduk. Çünkü ölmeden önce itiraf etmek istedim. Yaşlı adamdı, vicdan azabından. Buluştuk onu, Ankara'da. Konuştuk saatlerce. Siz ikiniz, kaderle birleştiniz. Sakın bırakmayın, dedi gözyaşlarıyla. Bu, bizi özgür kıldı. Berk'le bir yolculuğa çıktık, Türkiye'yi dolaştık. Kapadokya'da balonlara bindik yine, Pamukkale'de travertenlerde yürüdük, Efes'te antik kalıntılarda el ele. Her yer, aşkımızın tanığıydı. Doruk, evlenelim mi, diye sordu bir gece, kamp ateşinde. Kalbim durdu. Evet. Ama önce kendimizi affedelim. Düğün planı yaptık sade, ailemizle. Arkadaşlar, teyzeler, amcalar. Annenin mezarını ziyarete gittik, dua ettik, teşekkürler, anne. Bizi birleştirdin. Ama çatışma içimizde kaldı. Ben, mimarlık işimde zorlanıyordum, bir proje iptal olmuştu, para sıkıntısı. Berk, resimlerini satamıyordu. Tartıştık yine, neden bu kadar zor, diye bağırdı. Çünkü aşk, mükemmel değil. Koştum dışarı, İzmir sokaklarında kayboldum. Geceyi bir kafede geçirdim, rakı içtim. Sabah, döndüm. Özür diledim, sensiz, hiçbir şeyim. Sarıldık, barıştık. Bu, bizi güçlendirdi. Bir akşam, Boğaz'da bir tekne turu yaptık. Yıldızlar altında, yüzükleri taktık. Sonsuza kadar, dedik. Ama ihanet, son bir darbe vurdu. Eski bir sevgilim, mesaj attı, Berk'le mi? O, biseksüel değil miydi? Şüphe tohumları ekti. Berk'e sordum, geçmişin var mı? Anlattı, evet, kadınlarla da çıkmıştı, ama benim dişimdi. Güven, dedi. Güvenmeyi seçtim. Hayatımız, rayına oturdu. Ben, yeni bir proje aldım, bir L G B T merkezi tasarladım, İstanbul'un kalbinde. Berk, sergiler açtı, resimleri, bizim hikayemizdi, karanlıkta doğan ışık. İnsanlar alkışladı, hikayemiz ilham oldu. Türkiye'de aşk sınır tanımaz, dediler. Yıllar geçti ama aşkımız taze kaldı. Evlendik, küçük bir törenle Ayasofya'nın gölgesinde, dua okuyarak. Balayı, Antalya'da annemin mezarına çiçekler bırakarak.
Orada yeni bir hayat kurduk, bir atölye ile evi, resim ve mimari birleşti. Berk tabloları sattı, ben binalar tasarladım. Çocuk mu? Evlat edindik bir oğlan minik Emir, beş yaşında, gözleri bizim gibi. Ama bir K C H gölgede kaldı. Bir gün, gazete haberi, kayıp ikiz skandalı. Bir gazeteci hikayemizi duydu, yazdı. Skandal mı? Hayır, ilham. Ama homofobi kapımızı çaldı. Tehditler geldi, taşlar atıldı pencereye. Korktuk. Kaçalım mı, diye sordu Berk. Hayır, dedim. Burası evimiz. Mücadele edelim. Bir dernek kurduk köklerden doğan aşk L G B T hakları için. Konuşmalar yaptık, hikayemizi paylaştık. İnsanlar dinledi, değişti. Bir akşam, bir panelde, aşk kan bağı değil, kalp bağıdır, dedim. Alkış koptu. Berk, elimi sıktı, gurur duyuyorum seninle. Zamanla, sakinleşti her şey. Emir büyüdü, bizim gibi özgür. Anlatırdık ona, ailen sevgiyle büyür. Gece yatağımızda Berk'e sarılırdım, teşekkürler, kader. O gülümserdi, teşekkürler, aşk. Sonbahar geldi yine, İstanbul yağmurluydu. Galata'da yürüdük, ilk buluştuğumuz yerde. Hatırlıyor musun, dedim. Her şeyi. Öpüştük, yağmur altında. Dünya dönüyordu bizim için. Bu hikayemiz, yıkımdan doğan, ihanetle sınanan ama sevgiyle zafer kazanan. İnsanlık, budur kusurlu ama güzel. Ve biz, sonsuza kadar birlikte.